Bugünkü konumuz Büyük Tufan. Hani şu dünyanın dört bir yanında anlatılan, suların her şeyi yuttuğu, sadece birkaç kişinin hayatta kaldığı o efsanevi hikaye. Bir an için hayal edin. Gökyüzü kararır, yağmur durmaksızın iner ve yeryüzü sularla kaplanır. Her şey yok olur. Ama bir avuç insan bu kaostan sağ çıkmayı başarır. Bu hikaye insanlık tarihinin en eski anlatılarından biri. Sümerlerden İncil'e, Hindistan'dan Çin'e kadar her kültürde izleri var. İlk durağımız tarihin en eski uygarlıklarından biri olan Mezopotamya. Bu bereketli topraklar insanlığın ilk şehirlerinin yükseldiği, yazının icat edildiği ve destansı hikayelerin doğduğu yerdi. İşte bu coğrafyada yaklaşık dört bin yıl önce ortaya çıkan Gılgamış Destanı, insanlık tarihindeki en eski edebi eserlerden biri olarak kabul edilir. Bu epik şiir Uruk'un efsanevi kralı Gılgamış'ın maceralarını anlatırken içindeki tufan hikayesi özellikle dikkat çeker. Destana göre tanrılar insanlıktan bıkmış ve onları yok etmeye karar vermişler. Neden mi? İnsanlar o kadar gürültücüymüş ki tanrıların uykusunu kaçırıyorlarmış. Kulağa biraz komik gelse de antik Mezopotamya'da tanrılar insanlara kaprisli ve duygusal varlıklar olarak tasvir edilirdi. Bu yüzden tanrılar bir araya gelir ve yeryüzünü sularla kaplayacak bir tufan göndermeye karar verirler. Ancak tanrılardan biri bilge ve merhametli Ea bu planı bozar. Ea gizlice Utnapishtim adlı bir adama ulaşır ve ona şöyle der. Evinin duvarlarını yık, bir gemi yap. İçine canlıların tohumlarını, aileni ve zanaatkarlarını al. Utnapishtim bu ilahi uyarıyı ciddiye alır ve devasa bir gemi inşa etmeye başlar. Destanda geminin detayları bile verilir. Altı katlı, kare şeklinde her yanı zifle kaplanmış su geçirmez bir yapı. Utnapishtim ailesini yanına aldığı zanaatkarları ve her türden hayvanı gemiye yerleştirir. Derken gökyüzü kararır, fırtınalar kopar ve sular yükselir. Altı gün altı gece boyunca yağmur durmaksızın yağar, rüzgarlar eser, dünya adeta sular altında bir kaosa dönüşür. Sular o kadar yükselir ki tanrılar bile korkuya kapılıp gökyüzünün en yüksek köşelerine kaçarlar. Nihayet yedinci günde fırtına diner. Utnapishtim geminin penceresini açar ve suların çekilip çekilmediğini anlamak için önce bir güvercin salar. Güvercin geri döner çünkü konacağı bir yer yoktur. Ardından bir kırlangıç salar. O da geri gelir. Son olarak bir karga salar ve karga geri dönmez. Bu karanın ortaya çıktığının işaretidir. Gemi bir dağın tepesine oturur ve Utnapishtim karaya ayak basar. Tanrılara şükran olarak kurbanlar sunar ve bu kurtuluştan etkilenen tanrılar ona ve karısına ölümsüzlük bahşeder. Mezopotamya'dan doğan bu efsane acaba zamanla diğer kültürlere mi yayıldı yoksa insanlığın ortak bir korkusunun ve umudunun bir yansıması mı?
Bu tarihin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. İncil'deki Nuh'un gemisi hikayesi insanlık tarihinin en bilinen ve en çok anlatılan efsanelerinden biri. Ve bu hikaye başka kültürlerdeki tufan hikayeleriyle çarpıcı benzerlikler taşıyor. Hikaye Tanrı'nın insanlığın kötülüğünden ve yozlaşmasından duyduğu hoşnutsuzlukla başlar. İnsanlar o kadar şiddet dolu ve ahlaksız hale gelmiştir ki Tanrı dünyayı bir tufanla yok etmeye karar verir. Ancak bu karanlık senaryoda bir umut ışığı belirir. Nuh dürüst ve adil bir adam olarak Tanrı'nın gözünde farklıdır. Tanrı Nuh'a devasa bir gemi yapmasını emreder. Bu gemi Nuh'un ailesini ve her türden hayvanın erkek ve dişi temsilcilerini barındıracak kadar büyük olmalıdır. Nuh Tanrı'nın talimatlarına harfiyen uyarak gemiyi inşa eder ve tufan başladığında ailesi, hayvanlar ve yeterli yiyecekle gemiye sığınır. kırk gün kırk gece süren yağmur yeryüzünü sularla kaplar. Sular o kadar yükselir ki en yüksek dağlar bile görünmez olur ve gemidekiler dışında tüm canlılar yok olur. Tufan sona erdiğinde gemi Ağrı Dağı'na oturur. Nuh, karanın kuruduğunu anlamak için bir güvercin gönderir. Güvercin ağzında bir zeytin dalıyla geri dönerek hayatın yeniden başladığını müjdeler. Tanrı bir daha böyle felaket göndermeyeceğine dair bir ahit yapar ve gökkuşağını bu sözün simgesi olarak belirler. Peki bu hikaye neden Mezopotamya'daki Gılgamış Destanı gibi diğer tufan hikayelerine bu kadar çok ortak nokta taşıyor? Bu benzerlikler hem hikaye yapısında hem de detaylarda kendini gösteriyor. Örneğin Gılgamış Destanı'nda da bir tanrı insanlığı yok edecek bir tufan planlandığını Utnapiştim'e haber veriyor ve ona bir gemi yapmasını söylüyor. Her iki hikayede de tanrısal bir öfke ve kurtarıcı figür, bir gemi, hayvanların korunması ve tufan sonrası yeniden başlama motifleri bulunur. Bu paralellikler tesadüf olmaktan çok derin bir anlam taşıyor ve araştırmacıları şu soruya yöneltiyor. Bu hikayeler neden bu kadar benziyor? Bir teoriye göre bu hikayeler ortak bir tarihsel felakete dayanabilir. Jeolojik kanıtlar tarihte Mezopotamya'da Dicle ve Fırat nehirlerinin taşkınları gibi büyük sel olaylarının yaşandığını veya Karadeniz'in ani dolması gibi dramatik doğa olaylarının gerçekleştiğini gösterir. Bu tür yerel felaketler farklı toplumlarda ağızdan ağıza aktarılarak destansı hikayelere dönüşmüş olabilir. Bir başka açıklama ise kültürel etkileşimdir. Gılgamış Destanı'ndaki tufan hikayesi milattan önce on sekizinci yüzyıla tarihlenen kil tabletlerde yer alır ve bu İncil'deki hikayenin yazılışından çok daha eskidir. Mezopotamya, Yahudi Hristiyan geleneğinin geliştiği bölgeye yakın bir medeniyet olduğu için bu eski hikaye Yahudi anlatılarına ilham vermiş olabilir. Ticaret yolları, göçler ve fetihler gibi etkileşimler hikayelerin bir kültürden diğerine yayılmasını sağlamış olabilir. Ancak her kültürün bu temel anlatıyı kendi inanç sistemine uyarlamıştır. Gılgamış'ta tanrıların kaprisli doğası ön plandayken İncil'de Tanrı'nın adaleti ve merhameti vurgulanır. Şimdi uzaklara, Hindistan'a doğru bir yolculukla başlayalım. Hindu mitolojisinde Manu adlı bir bilge bir gün nehirde yıkanırken küçük bir balıkla karşılaşır ve bu balık ondan kendisini korumasını ister. Manu da balığı bir kavanoza koyar ancak balık hızla büyüyerek önce kuyuya, sonra göle ve nihayet denize taşınır. Meğer bu balık Tanrı Vishnu'nun bir avatarıdır ve Manu'ya büyük bir tufan geleceğini, dünyayı sular altında bırakacağını haber verir.
Vishnu'nun emriyle Manu bir tekne yapar. İçine yedi bilgeyi, her türden hayvanı ve bitki tohumlarını alır. Tufan başladığındaysa Vishnu bir yılanın yardımıyla tekneyi güvenli bir yere çeker. Sular çekildiğinde Manu ve yanındakiler karaya çıkarak insanlığın yeniden başlamasına öncülük eder. İşte tanıdık bir motif: tanrısal uyarı, bir tekne ve hayatta kalma. Şimdi sahneyi Yunanistan'a çevirelim. Burada tanrıların kralı Zeus, insanlığın kötülüğünden bakıp bir tufan göndermeye karar veriyor. Ama Titan Prometheus oğlu Deukalion'a bu felaketi haber veriyor ve ona bir sandık yapmasını söylüyor. Deukalion ve karısı Pyrrha bu sandığa sığınır. dokuz gün dokuz gece süren tufandan sağ kurtulup Parnassus Dağı'na iner. Tanrılara kurban sunar ve Zeus onların dindarlığını ödüllendirerek insanlığı yeniden yaratmalarına izin verir. Arkalarına attıkları taşlar erkek ve kadınlara dönüşür. Yine aynı unsurlar: tanrısal öfke, bir kurtarıcı ve yeniden doğuş. Ardından Çin'e uzanalım. Büyük Yu efsanesine. Şia Hanedanı döneminde ülkeyi sular altında bırakan bir tufanla karşılaşırız. Ancak burada gemi yoktur. Yu'nun babası Gun tufanı durduramaz ama Yu nehirleri tarar, kanallar açar ve suları kontrol altına alarak tarım arazilerini kurtarır. Medeniyeti yeniden canlandırır. Tanrısal bir uyarı yerine Yu'nun kendi becerisi ön plandadır. Fakat suların kaosu ve kurtuluş teması yine ortaktır. Peki bu hikayeler neden bu kadar yaygın? Hepsi bir yerlerde gerçekten yaşanmış tek bir olayı mı anlatıyor? Yoksa insanlık olarak bu anlatılara doğal bir eğilimimiz mi var? Ortak noktalar çarpıcı. Tanrısal bir müdahale veya doğa olayı, bir kurtarıcı figür ve felaket sonrası yeniden doğuş. Belki antik dünyada büyük sel felaketleri yaşanmış ve bu farklı kültürlerde benzer efsanelerin doğmasına yol açmıştır. Belki de bu motifler insanlığın evrensel korkularını, doğanın öfkesini ve umutlarını yansıtır. Her halükarda bu hikayeler coğrafi olarak uzak olsalar da insanlığın kolektif belleğinde derin izler bırakmış ve bizi hala büyülemeyi sürdürüyor. Bu metinlerin yaklaşık dönemleri ise Gılgamış Destanı milattan önce iki bin yüz civarı, ilk yazılı versiyonları bu. Nuh'un gemisi milattan önce altıncı yüzyıl, Manu hikayesi milattan önce bin beş yüz beş yüzlü yıllar, Deukalion ve Priam milattan önce sekizinci yüzyıl, Yu ve Büyük Tufansa milattan önce dördüncü yüzyıl. Peki bu hikayeler neden her yerde var? Yerel bir sel nasıl tüm dünyaya yayılır? Bir ihtimal kültürel alışveriş, tüccarlar, göçler, fetihler. Mezopotamya'daki hikaye İncil'e ilham vermiş olabilir. Ama Amerika'daki ya da Avustralya'daki efsaneler, onlar bu kadar izole yerlerde nasıl ortaya çıktı? Bu hikayeler muhtemelen tarihsel sellerin, kültürel etkileşimlerin ve insanlığın ortak deneyimlerinin bir kombinasyonu olarak ortaya çıkmıştır. Belki gerçek tam ortada bir yerde. Tarih, mit ve bizim anlam arayışımız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Gizemle kalın.